Silah alamadım ki yavşak benden önce gitti oraya.
Silah alamadım ki yavşak benden önce gitti oraya.
Oo çok gelen var.
Oo çok gelen var.
Enes altında adam var lan.
Biliyorum.
Biliyorum.
Burada da biri var.
Burada da biri var.
Benim yerim çok güzel.
Volkan biri daha geldi.
Volkan biri daha geldi.
Aşağı düştü.
Altta lan.
Aşağı düştü.
Buraya gelmedi ki.
Buraya atladı bir tanesi benim yanıma atladı, vurdum.
Buraya atladı bir tanesi benim yanıma atladı, vurdum.
Tam altında şu an.
Onu da vurdum.
Onu da vurdum.
Biri daha var Enes.
Geliyor sana geliyor.
Geliyor sana geliyor.
Diyor ki nereden geliyor? Bir arkamda yazıyor.
Ankaralı Eda'yı niye vurdunuz?
Ankaralı Eda'yı niye vurdunuz?
Ulan Ankaralı Ankaralı fark etmiyor fark etmiyor.
Ulan Ankaralı Ankaralı fark etmiyor bu saatten sonra.
Bu Mustafa lazım bana ya.
Mustafa geçen oyundaydı.
Mustafa geçen oyundaydı.
O oyuna da girmişti belki. Onu uyuz oldum var ya.
Kaçtı lan.
Kaçtı lan. Tüh.
Vurdum.
Oradakini mi vurdun?
Oradakini mi vurdun?
Ha geldi.
Ha geldi.
İçeride.
İçeride. Solda.
Enes yukarıda herhalde oğlum. Sen nereye gittin ya?
Lan yok yukarıda değil ya, ben yukarıdaydım.
Lan yok yukarıda değil ya, ben yukarıdaydım.
Baktım yukarıda değil.
Baktım yukarıda değil.
Üst
O burada burada.
O burada burada.
katta demek ki.
Tam üstümüzde.
Tam üstümüzde.
Ulan kendimi yaktım.
Ulan kendimi yaktım.
Ben gel bakayım buraya nasıl çıkıyoruz ya?
Ya işsiz ya.
Ya işsiz ya.
Çıkmış oraya. Ha burada.
Çıkmış oraya. Ha burada ya.
Şurada.
Burada.
Buraya nasıl çıkılıyor lan?
yedi oldu.
yedi oldu.
Oraya çıkılmıyor.
Oraya çıkılmıyor.
Oraya atlamışlar.
Oraya atlamışlar.
Adamlar her yerde beni arıyor.
Araba geldi.
Araba geldi.
Bekle, şuradan çıkacak.
Bekle, şuradan çıkacak.
Bekle.
Bekle.
Bekle. Ses verme.
Bekle. Ses verme.
Aa, burada da ayak izi var.
Aa, burada da ayak izi var.
Burada da biri var.
Burada da biri var.
Önümde.
Önümde.
Aa, siktir burada.
Aa, siktir burada.
Bıçakla ya.
Bıçakla ya.
Ulan nereden vuruyor? Aa, tepeden vuruyor.
Üstünde Volkan, üstünde geldi.
Üstünde Volkan, üstünde geldi.
Ya tepende.
Gir içeri.
Gir içeri.
Yukarıda.
Yukarıda.
Tam üstünde, tam üstünde
Nerede lan bu?
Tam üstünde, tam üstünde oğlum.
oğlum.